Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni videodan kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi 1.399.000 liralık fiyatıyla yanımda görmüş olduğunuz B segment Fiat Panda'nın incelemesini yapıyoruz. Türkiye'ye yeni geldi. Güzel bir otomobil. Renkleriyle vesaire çok uyumlu ama burada çok fazla vaktim yok. O yüzden hızlıca içerideki otomobilleri inceleyeceğim ama buradan da gösteremediğim karanlık kalan yerleri yine buraya gelip gösteririm. Şu an burada bir çekim var, o yüzden ben geçiyorum. Videoya hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar geldik şu an Fiat Panda'nın yanına. Bu rengimiz biraz daha böyle kahve tonlarında aslında. Şurada bir rengimiz daha var. Bu daha sarı tonlarında. Aslında lansman rengimiz hem bu hem bu. Toplamda 7 farklı rengi de bulunuyor bu arada. Mavisi falan da var. Hatta mavinin 2 tonu var. 17 inç jantlarımız var. Jantlar bu arada tasarım olarak gayet hoşuma gitti. Ben sevdim bu arada jantlarını. Aerodinami olarak da elbette bir katkısı olacaktır. Ön tarafta şöyle bir ızgaralarımız bulunuyor. Şunlar aydınlatmasız ama bak hemen burada gizli bir şekilde ne var biliyor musun? Hop. 7.4 kW'lık AC şarj portumuz var ve üzerinde kendisinden kablo ile geliyor. Yani bu Citroen Ami ve Topolino haricinde hiçbir arabada kendiliğinden kablo ile gelmiyor ve bu çıkmıyor yani, hani direkt arabaya bağlı. Komple AC portu takıyorsun, devam ediyorsun. Bu güzel olmuş. İlk başta hani kendini toparlaması konusunda hani süpürgeleri hatırlayın. Zamanla o kabloyu çekmez diye o konuda biraz şüpheye düştüm ve biraz daha kalın bir kablo olduğu için belki toplamaz dedim. Rahat topladı. Siz de gördünüz şimdi. Ön tarafta park sensörümüz var. Ön kameramız bulunmuyor. Ön tarafta yine bak ızgaralarda şöyle tasarım detaylarımız var. Bunlar biraz hoşuma gitti. Biraz daha işçilikli, biraz daha güzel geldi aslında. Sonra hemen şu sağ taraftan doğru devam ediyorum. Aynalar katlanabiliyormuş. 360 derece yok bu arada. Aynalarda kameramız bulunmuyor. Renk olarak bak şurada Fiat Panda yazısını görüyor musun kapıda? Yani bu sanayideki ustaya Allah yardımcısı olsun. Bu arabaların sağ ve sol dört kapıda yani ilanlarda boyalı göremezsiniz. Büyük ihtimalle değişenli görürsünüz. Çünkü bu yazıyı tutturmak mümkün değil neredeyse. Evet, tasarım olarak güzel de yani kullanışlılık açısından belki bir plastik dodikle de bu yapılabilirdi diye düşünüyorum aslında, emin değilim. Burada da 100 kW şarj destekli %20'den %80'e 27 dakikada şarj olan bir portumuz bulunuyor. Yani markalar genelde %20, %30'dan falan veriyor ama olması gereken %10'dur. %10'dan %80'e de totalde tahminlerime göre 32 dakikalarda falan şarj edecek. Yani her zaman %10'dan %80'e referans alın. Özellikle dediğim gibi mesela %20'den %80 beni ilgilendirmiyor. Ben %10'dan %80'e standart olarak bunu kabullenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Burada da işte DC portumuz var. 100 kW'da maksimum hızı bulunuyor. Burada işte bak Fiat yazımız bulunuyor. Silüet olarak biraz daha hareket ettiğinde daha fazla gözüküyor. Burada yine bu çizgilerimiz bulunuyor. Bize defter de verdiler. O defterden de görebiliyoruz. Arka tarafa fazla giremiyorum. Bagajını açamayacağım. Belki sarı olan da açarım. Şurada gördüğünüz gibi stoplarımız bulunuyor. 3 boyutlu stoplar. Stoplara bayıldım bu arada. Bak gerçekten çok güzel gözüküyor. Dış kısmı şeffaf. Hemen şuralarda siyah kaşlar da bulunuyor. Ben stopları beğendim. Şurada bir spoilerımız var ve yine bagajda da kabartmalı Fiat yazımız bulunuyor. Dediğim gibi bu kabartma konusu çok şık. Mükemmel bir gösteriş, harika bir şey, mükemmel bir işçilik. Yalnızca dediğim gibi kaza konusunda biraz problem olabilir. Bir de bu otomobil B segment, B segmentte bu kadar işçilik İlginç ve güzel oldu aslında. Panda yazımız var, 75 kilograma kadar işte yük taşıyabiliyor. Şimdi içeriye geldiğimde kapılardaki şu mavileri görüyorsunuz. Bak bu maviler aslında geri dönüştürülebilir malzeme demek oluyor. %30'una kadar geri dönüştürülmüş. Şurada piyano bile kapı kolumuz var. Koltuk niye bu kadar önde? Manuel koltuklarımız var. İçeriye geldiğimde direksiyon simidim bu şekilde 10 inçlik gösterge, 10.25 inçlik de multimedyamız var. Bak şurada sarı bir detayımız bulunuyor. Burada da gördüğün gibi Panda yukarıya doğru çıkıyor. Bunun da sebebi şu arkadaşlar, şimdi ismini hatırlayamıyorum. Ancak bu otomobillerin üretildiği bir yer var ve bir platform var. Orada en alt kattan başlayarak en üst kata kadar testler yapılarak çıkıyor ve otomobil showroom'a hazırlanacak şekilde fabrikadan ayrılıyor. Burada da aslında o tasarımı kullanmışlar. Bu da hoşuma gitti. Hemen şu kısımda bambu detaylarımız var. Bu biraz kirlenebilir. Hatta şuralar kirlenmiş de gibi geldi. Yine burada da %30 bambular kullanılmış. Gerçek bambu lifleri kullanılmış. O da güzel. Şurada telefon koyma yerimiz var. Burada dijital klimamız var ama tek yönlü olarak görüyorum. Şerit takibimiz var. 2 adet tip C'miz var. Tip C'ler aydınlatmasız. Kablosuz şarj var hemen bu kısımda. Vites seçicilerimiz burada. Anahtarla çalışıyor araba. Onu söylemiş olayım. Bir de sürüş modlarımız maalesef ki yok. Direkt dümdüz sürüş modlarıyla geliyor. Koltuklarımız bu arada rahat. Bu şekilde kare desenlerimiz var. Güzel duruyor, onu söyleyeyim. Açtım burayı. Burada kadifemiz yok. Beklemedim de aslında. Kapıların da rengi bu şekilde gözüküyor. Kapıda da bak Fiat yazısını görebiliyorsun biraz daha silüet olarak. Bu ekranlar işlevsel. Şu ekranlarda neler var onlara bakalım. Çok fazla şey yokmuş açıkçası. Aynen. Ayarlardan bakayım, herhangi bir ayara girdiğimizde bir seçenek çıkıyor mu? Onları bulmaya çalışayım size. CarPlay'imiz var. Öbür tarafa geçtik. Ya ayarlar konusunda şey bekleyebilirdim. Örnek veriyorum işte ESP'yi kapatacağım, bir şeyi kapatacağım gibi ayarlara geldiğimizde orada belki bir animasyon bekleyebilirdim. Ses açma kapamayı yine buraya koymuşlar. İstemiyorum bunu. Yani ses açma kapama ekranda bana göre iyi değil. Şurada bir scroll ben her zaman arıyorum açıkçası. Direksiyon simidinde de işte ses açma kapamayı ayarlayacağımız yer var. Drive assist'lerimiz var. Burada adaptif yok galiba. Aynen, sadece hız sabitleme bulunuyor şu an gördüğüm kadarıyla. Bu kısımda far ayarımızı yapabileceğimiz bir kısım bulunuyor. Direksiyon göbeğimiz bu şekilde. Bakayım biraz da yan taraflara bakayım. Kim ne yapmış? Bak sana koltukları göstereyim bu arada. Telefonumu da burada bıraktım. Şu koltukları biraz daha göstereyim ve arka tarafı göstereyim. Arka taraf biraz karanlık olduğu için fazla gösteremeyeceğim. Bu koltuk en geride bu arada. Hani diz mesafesine bakmayın. Onu otomobilin inceleme videosunda gösteririm. Üst kısımlar beyaz, alt kısımlar daha böyle maviye dönük gri bir rengimiz bulunuyor. Sunroof bu otomobilde bulunmuyor. Sunroof çok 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 yakışırdı bu arada. Hani şu panda yazılarına nazaran baktığımda çok inanılmaz güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Bir tane de pandayı bak oraya koymuşlar. Güzel olmuş. Bakalım şimdi burada da sarı pandamız var. Sarı pandayı göstereyim. İkizler videomuzu çekiyor. Ne yapıyorsunuz?
İkizler arkadaşlar.
Selamlar.
Selamlar.
Diğer eşim de orada.
Diğer ikiz.
Selamlar.
Çok benziyorlar değil mi? <laughs> Bir de öyle giymişsiniz ki tüm makyaj, saç aynısı ya.
Böyle oldu.
Şimdi şurada biraz bagajı göstermek istiyorum size. Burada bagaj fazla gözükmüyor ama bak diyorum abi ya şu stoplar çok güzel. Panda yazımız burada. Şurada E yazımız bulunuyor. Otomobil zaten elektrikli. WLTP değeri olarak da 320 kilometrelik bir WLTP karma tüketim verimiz var. Bagajı açamadım neden? Ha, biraz daha sağ taraftaymış. Hop, vallahi zor açıldı. Bagaj hacmimiz 361 litreymiş. Şu şekilde göstereceğim ama çok karanlık, o yüzden fazla görmüyorsunuz. Alt tarafta stepnemiz bulunmuyor. Tamir kitlerimiz falan bulunuyor. Burada sarı bir adet ışığımız var. Panzotumuz var. Bak şurada da şey var. Choi yazımız var ama siz büyük ihtimalle, hayır, Ciao yazımız var. Bunu büyük ihtimalle göremiyorsunuz. Bu da merhaba demek arkadaşlar. Hani bagajı açtın, merhaba. O tarz bir işi var. Şurada sileceğimiz kalkmıyor. Arka tasarım bu arada çok güzelmiş ya. Çok küçmüş. Ben bunu birazcık sevdim aslında. Taraflara geldiğimizde bak burada da panda yazımız sarı. Güzel gözüküyor ya. Piyano bilek kapı kolları, piyano bilek aynalar. Hoşuma gitti aslında. Arkadaşlar dışarıda yakaladım. Hemen size bagajını göstermek istiyorum. Bagaj tarafını fazla gösterememiştik. Hop. Bagajımız 361 litre. Alt tarafta dediğim gibi bir adet ilk yardım kitimiz, lastik tamir kitlerimiz bulunuyor. Burayı kapattım. Sarı ışığımız var. Şurada tutma yerlerimiz var. Onları kapattım. Fıskiyemiz bulunmuyor kamerada. Bak Ciao yazısını buradan daha net görebilirsin. Arka tasarım biraz daha buradan göstermek istiyorum aslında. Burada bayağı bir güzel duruyor. Bakayım sarıda kimse yoksa sarıda da biraz göstereyim. Sarıyı az gösterdik. Hop. Güzel duruyor ya. Gerçekten arka tasarım çok hoşuma gitti. Bu kısımları çok sevdim. Bayağı iyi duruyor. Fiyat olarak zaten başlıktan da anladığınız gibi aslında 1.399.900 liralık bir fiyatı bulunuyor. Bu da şu demek aslında. Fiyat olarak biz 1.400.000'in altına konumladık. Psikolojik sınır aslında. Ama otomobilin menzilini biraz daha yüksek isteyebilirdim. Haricinde otomobil çok hoşuma gitti. Tasarım olarak bayağı güzel duruyor. Bak şöyle de koyayım. Rahmi Koç Müzesi'nde bunun tanıtımı yapıldı. Ben bilmiyorum, otomobili aslında olabildiğince beğendim. Tasarım olarak çok ilginç. Yollarda da epey görürüz diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım şu an için bu kadardı. Bu tarz videoları izliyorsanız beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Birazdan kartlardan çıkacak videolardan da istediklerinizi izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.